Gücünü ve tecrübesini 2500 yıllık Agamemnon kaplıcaları olarak bilinen bölgeden alan fizik tedavi ve rehabilitasyonun, sağlık turizminin, düğün organizasyonları ve konferansların yıllardır tek buluşma noktası olan Balçova Termal Otel, 35 yılı aşan hizmeti boyunca sahip olduğu bilgi ve tecrübeyi siz değerli ziyaretçileriyle paylaşmanın heyecanını duyar. İzmir'in Balçova ilçesinde 176 bin metrekarelik bir alanda hizmet vermekte olan ve kurulduğu günden itibaren muhteşem doğası ve şifa kaynağıyla Türkiye'nin ilk ve en büyük termal otel ve tedavi merkezi olma özelliğini koruyan otelimiz, kaplıca konsepti ve farklılığıyla misafirlerini 4 mevsim ağırlamaktadır. Bünyesinde barındırdığı kaplıca ve kür merkeziyle birçok ilke imza atan Balçova Termal Otel, ailelere yıllardır eşsiz zamanlar yaşatmanın ve burada tatil yapmanın ayrıcalığını hissettiriyor. Tatili ve şifayı aynı konsepte birleştiren otelimiz, siz değerli ziyaretçilerimizin sağlığına önem vermekte, günlük konaklama yapılmadan da her türlü imkanlarını sizlere sunmaktadır. Otelimiz 4 suite, 176 standart, 24 adetse engelli misafirlerimiz için özel tasarımlı oda olmak üzere toplam 204 odada 408 yatak kapasitesine sahiptir. Tüm odalarımız klima, termal banyo, televizyon, minibar ve ücretsiz internetle donatılmıştır. Ayrıca otelimiz 50 kişiden 1200 kişiye kadar çok amaçlı toplantı salonlarına, konferans, seminer, özel yemekli toplantılar, düğün, nikah gibi organizasyonlar için de çeşitli alternatiflere sahiptir. Otelimizde açık ve kapalı kafe bar, internet kafe, Türk ve Batı mutfağından örnekler sunan alakart ve tabldot restoranlar, koşu ve orman içi yürüyüş parkurları, solaryum sistemli kapalı yüzme havuzu, biri olimpik ölçüde olmak üzere 2 adet açık yüzme havuzu, aquapark, fitness center, voleybol ve basketbol sahası, 5 adet ışıklı tenis kortu, bilardo ve benzerlerini barındıran oyun merkezi ve mini golf alanı bulunmaktadır. Ayrıca restoranlarımızda sunulan yemeklerde kullanılan ürünler, otelimiz bünyesinde bulunan seramızda doğal olarak yetiştirilip siz değerli ziyaretçilerimize sunulmaktadır. Mimarisi ve konumuyla doğayla iç içe olan bir yapıya sahip merkezimiz, sağlık ve turizm hizmetlerinin birleşimi olan ve multidisipliner çalışma gerektiren çağdaş kür tedavi konseptini Türkiye'de en başarılı biçimde uygulayan merkezdir. Şifa dağıtan kür merkezimiz, kendi alanında uzman 4 doktor, 20 fizyoterapist, 11 masör ve masöz, 6 sağlık teknisyeni olmak üzere toplam 41 sağlık personeliyle hizmet sunmaktadır.
Balneoterapi, hidroterapi, elektroterapi, ergokineziterapi, traksiyon parafin ve laboratuvar ünitelerine sahip olan kaplıca ve kür merkezimizde 5 adet değişik büyüklükte ve ısıda termal tedavi havuzuyla 3 değişik büyüklükte ve ısıda jacuzzi, 40 adet termal küvetli banyo odası, el ve ayak su altı masajı, ozon sauna ve benzeri hizmeti bünyesinde barındırmaktadır. Kür merkezimizde romatizmal hastalıklar, artroz, kireçlenmeler, bel, boyun, fıtık ve ağrıları, yumuşak doku romatizmaları, omurilik yaralanmaları, felçler, kırıklar, protez, Parkinson ve benzeri ortopedik, nörolojik rehabilitasyon gerektiren tüm hastalıklar tedavi edilmektedir. Norveç ve İsveç başta olmak üzere Hollanda, Almanya, Danimarka ve Belçika gibi ülkelerden çok sayıda tedavili misafirleri ağırlamakta olan, yılın 12 ayı hizmet veren Balçova Termal Otel, Nisan-Kasım ayları arası %50 yabancı, diğer aylarda çoğunlukla yerli misafirleri ağırlamakta olup Norveç Sağlık Bakanlığı ile 1992 yılından bu yana anlaşması devam etmektedir. Otelimizin konumu şehrin merkezini gezmek ve İzmir turları yapmak için ideal başlangıç noktasıdır. Ayrıca otelimiz Adnan Menderes Havalimanı'na 20 kilometre mesafededir. Kurulduğu günden itibaren her yıl 1500 yabancı, toplamda 5000'e yakın hastanın uzun süreli kür tedavisi aldığı merkezimiz her yıl 55.000 kişiye de günübirlik sağlık hizmeti vermektedir. Hizmet kalitesi, kalite, çevre, gıda güvenliği bütünleşik sistemleriyle sağlanır ve korunur. Ayrıca otelimiz çevre dostu kuruluş belgesi olan Yeşil Yıldız sertifikasına layık görülmüştür.